Merhaba arkadaşlar. K P S S Coğrafya Tekrar Denemeleri üçüncüsüyle birlikteyiz. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Enlem ve boylama bağlı olarak ortaya çıkan durumlara matematik konum ya da mutlak konum diyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin matematik konumu sonuçları arasında yer almaz? Yengeç dönencesinin kuzeyinde yer almamız doğru. Yengeç dönencesinin kuzeyinde yer aldığımız için gölge yönümüz hep kuzeyi gösteriyor. Ya da bakı her zaman güney yamaçları olarak dikkate alınıyor. Kuzeyine doğru geldikçe çizgisel hızın azalması yine e, bu da e, baktığımızda matematik konumun sonucu. En doğusu ile en batısı arasında yetmiş altı dakikalık zaman farkı on dokuz boylam, yani burada baktığımızda boylam da yine matematik konum. Üçüncü jeolojik zamanda epirojenik yani kıta oluşum hareketleriyle yükselmeye uğraması bu özel konumuyla alakalı arkadaşlar ya da göreceli konum. O yüzden doğru cevabımız burada D şıkkı oldu. Güneyinden esen rüzgarların sıcaklığı arttırıcı yönde etki yapması yine kuzey yarımküre yani enlemle alakalı. Bu da matematik konumla açıklanıyor. O yüzden doğru cevabımız burada D şıkkı oldu. İkinci sorumuzda esnek olmayan levhalar yan basınçlara uğradığında kırılırlar ve bunun sonucunda baktığımızda özellikle Horst Graben sistemleri oluşur ki biz orada Horst dediğimiz kısma dağ oluşumu olarak e, dikkate alıyoruz. Buna göre haritada işaretli olan noktaların hangisi buna örnek gösterilebilir? Ki biliyorsunuz Kaz Dağı, Madra, Yunt, Bozdağlar, Aydın, bunun dışında Menteşe, Nur ya da Amanos Dağları kırıklı dağlardı. O yüzden burada doğru cevabımızın A şıkkı yani Yunt Dağı olduğunu söylemek mümkündür. Ki bunun yanında biliyorsunuz Bey Dağları Toroslardaki kıvrım dağlarından birisi. Ki Kaçkar Dağları ki Karadeniz'in en yüksek yerini oluşturuyor. Yine kıvrım dağları. Erciyes volkanik. Uludağ iç püskürük kütle özelliği gösteren bir volkanik sahaydı. Bunları hatırlatmış olalım. Peki diğer sorumuz, üçüncü sorumuz. Akarsuların denize döküldükleri yerlerde biriktirme faaliyetleri yapması sonucu oluşan üçgene benzer ovalara delta ovası adını veriyoruz. Ki delta ovası e, ve akarsu eşleştirmeleri yapılmış. Hangisi yanlıştır diyor. Bakırçay'ın oluşturduğu delta ovasının ismi Dikili. Seyhan, Ceyhan nehirlerinin oluşturduğu Çukurova. Kızılırmak'ın oluşturduğu arkadaşlar Bafra. O yüzden doğru cevabımız yanlış eşleştirilmiş olan kısımda dikkate aldığımız C şıkkı olmakta. Büyük Menderes Balat, Göksu Silifke deltasını oluşturan akarsular kısmında dikkate alınıyor. O yüzden burada doğru cevabı C olarak aldık. Evet, diğer sorumuzda arkadaşlar. Eğimin fazla olduğu alanlarda akarsu aşındırma faaliyetleri daha yaygın. Buna göre harita üzerinde numaralandırılarak verilen yerlerin hangisinde akarsu aşındırma faaliyetlerinin daha yaygın olması beklenir? Şimdi bir numarada baktığımızda hem alçak hem düz bir yer. Burada e, aşındırma faaliyetleri daha az, biriktirme faaliyetleri daha fazla. üç yine alçak ve düz bir yer. Çukurova ki aşındırma faaliyeti daha az, biriktirme faaliyeti fazla. Yine iki numara Baktığımızda düz bir yer, alçak bir yer. O yüzden burada yine baktığımızda eğim daha az, aşındırma daha az. E, dörtte yine Bafra deltamız var, daha az diyebiliriz. Ama beş Doğu Karadeniz eğimin fazla olduğu bir yer. Burada aşındırma daha fazla oluyor. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu dikkate aldık. Evet, beşinci soruda İç Anadolu'da e, ya da Anadolu'daki pardon toprak çeşitliliği son derece fazla. Anadolu'da aktif bir tektonik kuşakta yer alması, Anadolu'da yine e, çok sayıda uzun boylu akarsu'nun yer alması, Anadolu'da genç volkanik alanlar bulunması. Türkiye'de termal su kaynakları bakımından zengindir ifadesini kullanan bir kişi yukarıdakilerden hangilerine dayanarak bu yargıya varmıştır? Şimdi bizde termal dediğimiz fay ya da sıcak su kaynaklarının olması aktif tektonik bir kuşakta, yani fay hatlarının yine bulunması, Türkiye'nin sürekli bir deprem yaşaması burada kanıt olarak gösterilebilir. Bunun yanında genç volkanik sahalar yine e, tektonizmanın etkili olduğu alanlarla volkanizma paralellik gösterebiliyor arkadaşlar. Ki kırık hatlarından, o alanlardan daha kolay lavlar yüzeye çıkabiliyor. O yüzden iki ve dördü burada örnek olarak verebilir ya da dikkate alabilir. O yüzden doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Evet, altıncı sorumuzda kurak yarı kurak iklim bölgelerinde rüzgar aşınım ve birikim şekilleri daha yaygın. Buna göre verilen noktaların hangisinde rüzgar aşınım ve biriktirme şekillerine daha çok rastlanır demiş. Şimdi baktığımızda Türkiye'de rüzgar aşınım ve birikim şekillerinin ya da rüzgarın en çok etkili olduğu alanların İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'nun güney kesimleri olduğunu biliyoruz. O yüzden burada tabii bitki örtüsünün cılız olması çok çok önemli. Kurak yarı kurak bir alan e, olması çok önemli. O yüzden doğru cevabımız bu soruda D şıkkı olmaktadır diyebiliriz. Evet, yedinci sorumuzda arkadaşlar. Türkiye'de çığ olayların görülme sıklığı dağların kuzey ve güney yamaçlarında farklılık gösterir. Aşağıdakilerden hangisi bu durum üzerinde daha etkili olmakta? Şimdi güney ve kuzeyi arkadaşlar e, ki bakı etkisinde kalan ve kalmayan yamaçlar olabilir. Bunun yanında tabii oradaki sıcaklığın farklılığı olabilir. Yani donma ve erime sıklığı dikkate alınıyor. Çünkü daha soğuk ve daha sıcak olma özelliğiyle karşımıza çıkmakta bu kısımlar. Tabii e, Türkiye'de baktığımızda özellikle güney yamaçlar her zaman daha sıcak olmayabiliyor. Kuzey yamaçlar özel konumun etkisiyle daha e, sıcak olabiliyor. Bu da diğer faktörlerden birisi ama donma ve erime sıklığı, özellikle oradaki sıcaklık farklılığı etkili oluyor. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı olmakta. sekizinci sorumuza geldik. Türkiye'nin e, baktığımızda üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımada ülkesi olduğunu biliyoruz. Bu durum ülkemizin iklimini de etkiliyor. Buna göre e, bu etkilere örnek olarak aşağıdakilerin hangisi gösterilemez? Denizlerimiz Türkiye'nin güneyinde bulunan kıyılarda yaz yağışlarını arttırmış. Şimdi yazlar sıcak ve kurak geçiyor biliyorsunuz bu kıyılarda. O yüzden e, denizlerimizin bu dönemde yağışları arttırma ihtimali yok. Doğru cevabımız A şıkkı oldu. Kıyı kesimlerinde nem fazla olduğu için yıllık sıcaklık farkı iç kesimlere göre daha az. Kıyı kesimlerde bitki örtüsü genelde daha zengin çünkü nemlilik ve yağış var.
Denizlerimiz Türkiye'nin yıllık sıcaklık farklarını azaltıyor ki nemin sıcaklık farkını ya da sıcaklığı dengeleyici bir özelliği var. Denizden gelen nemli hava kütleleri yine iç kısımlara sokularak bazı yerlerde bu alanların nem miktarını olumlu yönde etkilemiştir. Denizel etki, denizel iklim. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu bu sorumuzda. Peki dokuzuncu sorumuzda Türkiye haritası üzerine beş farklı nokta işaretlenmiş. Temmuz ayında verilen noktaların hangisinde buharlaşma miktarının daha fazla olması beklenir demiş. Şimdi Türkiye'de yazın en sıcak yerler Güneydoğu Anadolu'da. İkinci olarak Akdeniz kıyılarında. O yüzden burada en sıcak olan noktamız ya da merkezimiz üç numara. Yani C şıkkı doğru cevabımız oluyor ki sıcaklık arttıkça buharlaşma şiddetinde de artış görülüyor arkadaşlar. Peki diğer sorumuzda C şıkkı oldu bu sorumuza doğru cevap. onuncu sorumuz. Karadeniz ikliminin Türkiye'de görülen diğer iklim tipleriyle karşılaştırıldığında hangisi bakımdan ilk sırada, yani en fazla olduğu kısmı dikkate alınabilir? Şimdi yağış miktarı bakımından Türkiye'nin en fazla yağış alan iklimi Karadeniz iklimi. Sıcaklık farkları bakımından oldukça düşük, az. Bulutluluk oranı bakımından en fazlaki yağış rejimi ve her mevsim yağış alması bulutluluk oranını arttırıyor. Güneşlenme süresi en az olan iklim diyebiliriz. O yüzden burada doğru cevabımız bir ve üç, yani B şıkkı olmakta. Evet, diğer sorumuz arkadaşlar. Türkiye'de nüfusun dağılışı üzerinde doğal faktörler etkili. Bu etkilere örnek olarak hangileri gösterilir? Hakkari ve çevresinde nüfus yoğunluğunun az olmasının sebebi yükselti, yerçeklerin engebeli olması, buna bağlı olarak tabii iklimin kötü ya da yaşanabilir düzeyde çok fazla olmaması. Çatalca Kocaeli platosunda yoğun nüfuslu olması, beşeri faktörler, ulaşım, ticaret, turizm, sanayinin gelişmesi, bu doğal bir faktör değil. Menteşe'de nüfus yoğunluğunun yine az olması, dağlık engebeli bir alan olmasıyla doğal faktörler kısmında karşımıza çıkıyor. O yüzden bir ve üç, yani doğru cevabımız D şıkkı oluyor bu sorumuzda. Peki on ikinci sorumuz. Göçleri tamamen durdurabilmek mümkün değil. Ancak göçlerin, göçler konusunda alınabilecek bazı tedbirlerle bu azaltılabilir. Türkiye'de iç göçleri azaltabilmek için alınacak önlemler arasında aşağıdakilerin hangisi gösterilemez? Bölgeler arası gelişmişlik farkının ortadan kaldırılması. Burada göçlerin azaltılmasında bir etkendir. Çünkü insanlar daha çok yaşamı için, iş bulmak için gidiyor. Kentlerdeki eğitim, sağlık, altyapı hizmetlerinin kırsal kesimde de uygulanması. Kırsal alanlarda özellikle tarıma dayalı sanayi kollarının geliştirilmesi. Metropol kentlerin olanaklarının diğer kentleri de, e, kentlerde de yine sunulabilmesi. Bunun yanında tabii kırsal alanda nüfus artışını azaltacak politikaların uygulanması bir önlem değil burada. Ki o alanda insanların göç etme sebebi kendi ihtiyaçlarını karşılayamaması, işte iş bulamaması gibi faktörler olduğu için doğru cevabımız burada E şıkkı olmaktadır. Peki on üçüncü sorumuzda Ülkemizde tarımda makine kullanımının artış göstermesi sonucu kırsal kesimdeki işsizlik oranı arttı. Çünkü insanların yaptığı işi artık makineler yapmaya başladı. İnsan gücüne duyulan ihtiyaç azaldı. Ürünlerin hasat süresi, toplama süresi kısaldı. Yani daha kısa sürede tarımda makineleşmeyle birlikte artık ürünleri toplamak mümkün hale geldi. O yüzden yalnız birin artış göstermesi beklenir. Diğerlerinde bir azalma söz konusu olacaktır. Peki on dördüncü sorumuz. Hayvancılık türlerinden hangi ikisi üzerine doğal koşullar daha fazla etkili? Şimdi besi hayvancılığı dediğimizde kapalı ahırlarda yapılıyor. O yüzden bunda etkisi az. Kümes hayvancılığı kapalı alanlarda yapılıyor, etkisi az. Arıcılık zaten etkisi oldukça fazla çünkü bitki örtüsü çeşitliliği önemli. İpek böcekçiliği dut yaprakları, onda da yine etkisini alabiliyoruz. üç ve dörtte daha fazla etkili oluyor. O yüzden doğru cevabımız arkadaşlar E şıkkı bu sorumuzda. Evet, on beşinci soruda Türkiye ekonomisinde enerji nakil hatlarından gelen gelir miktarı önemli bir paya sahiptir. Türkiye'nin böyle bir gelir kaynağına sahip olmasının temel nedeni hangisidir demiş ki Türkiye'nin bulunduğu konum itibariyle Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlaması, yani özellikle bir köprü görevinde olması coğrafi konumuyla alakalıdır. O yüzden on beşinci sorumuza doğru cevabımız E şıkkıdır. Evet, on altıncı sorumuz. Sanayi üretimi desteklemek amacıyla kurulmuş olan sanayi tesisleri için gerekli olan hizmetlerin hepsinin bulunduğu alanlara O S B yani organize sanayi bölgesi denir. Aşağıdakilerden hangisinde organize sanayi bölgelerinin sayısı diğerlerine göre daha fazladır? Ki burada baktığımızda Türkiye'de organize sanayi bölgelerinin en fazla olduğu bölge e, Marmara ve bunlar içerisinde özellikle Bursa ki ilk O S B'de Bursa'da kurulmuştu. Şu anda Türkiye'de birinci sırada geliyor. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı bu soruda bilgi sorusu arkadaşlar. O yüzden hani bilmenizde fayda var. on yedinci sorumuzda ülkemizde aşağıda verilen turizm türlerinin hangisinin diğerlerine göre daha fazla turist çektiği söylenebilir? Ki Türkiye'de en çok arkadaşlar herkesin bildiği gibi deniz turizmi daha fazla turist çekiyor. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı. Son sorumuz, Türkiye'de iklim özelliklerine göre bölgeler oluşturulduğunda haritada yine numaralandırılmış yerlerin hangisi karasal iklim bölgesi sınırları içerisinde yer alır? İşte beş Akdeniz iklim bölgesi, üç Akdeniz iklim bölgesi, iki Akdeniz iklim bölgesi, dört Karadeniz iklim bölgesi, bir ise karasal iklim bölgesi. Erge'nin iç kısımları özellikle karasal iklimin görüldüğü alanlar arasında. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu bu sorumuzda. Evet, bir tekrar e, denemesinin daha sonuna geldik arkadaşlar. Amacımız tekrar etmek. Yani ne kadar kolay olsa da bazı şeyleri burada duymuş olmak, e, unutmamak açısından tabii önemlidir. Onları hatırlatalım. Size iyi çalışmalar dileyelim.